Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Sizlere bugün yeni tasarım panço yapımını ayrıntılarıyla anlatmaya çalışacağım. Sadeliğin ve şıklığın bir arada modeli arkadaşlar. Bakın, iki renk ip kullandım. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarımız kolaylıkla yapabilirler. Yapımı çok kolay. İsterseniz farklı farklı renklerde yapabilirsiniz. Tek renk örebilirsiniz. Ördüğüm arkadaşım uzun boylu olduğu için biraz uzun ördüm. 530 gram ip kullandım. Kullandığım malzemelere geçelim. Evet arkadaşlar, kullandığım ipim bu şekilde, poşet içinde aldığım ipimi. Bu ipim de aynı şekilde bu şekilde yumak halindeydi. Yumuşacık bir ip, tavsiye ederim. Kullandığım tığ ise 2,5 milim. Unutmadan sizlerden küçük bir ricam olacak. Kanalıma abone olup büyümesine destek olursanız, beğendiyseniz beğeni butonuna dokunup küçük bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Haydi birlikte izleyelim. Evet arkadaşlar, pançomuzun yapımına başlıyoruz. Öncelikle ipimi düğümlüyorum. 132 tane zincir çekelim. 132 tane zincirimi çektim. Zincirimizi düzgün bir şekilde tutalım. İlk yaptığımız zincirimizin kanadından tığımı takıyorum. İlmeğimi alıyorum. 1, 2. 2 zincir çektim. Bakın, birleştirdiğimiz zincirimizin tek kanadına bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı noktaya iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde zincirimizi bir trabzan sayıyoruz. Bir tane daha yaptım. 2 trabzan, bir zincir, 2 trabzan. Sıradaki zincirimizin kanadına bir tane ikili trabzan. Sıradaki zincirimin kanadına bir tane. 2 tek ördüm. Toplam 32 tek örelim.
Her bir zincir kanadına bir tane ikili trabzan. 32 tane tek tek ikili trabzanlarımı ördüm. Sıradaki zincirimin kanadına çift örüyorum. Çift ördüm. Bir zincir çekiyorum. Aynı noktaya yine çift ikili trabzanımı örüyorum. Yine zincirlerimizin tek kanatlarına tek tek 32 tane ikili trabzan örüyoruz. 32 tane ikili trabzanımı ördüm. Bakın ilk olarak artırma noktası yaptık. İkinci artırma noktamızı yaptık. Üçüncü artırma noktamızı yapacağız. Sıradaki zincirimizin kanadına çift örüyorum. Çift ördüm. Bir zincir aynı noktaya yine çift örüyorum. Yine zincirlerimizin her bir kanadına 32 tane ikili trabzan örüyoruz. 32 tane tek tek ördüm. Son köşemizi yapacağız. Sıradaki zincirimin kanadına çift örüyorum. Çift ördüm. Bir zincir çektim. Aynı noktaya yine çift ikili trabzanımı örüyorum. Kalan 32 tane zincirimizin her bir kanadına yine 32 tane ikili trabzanlarımızı örelim. Sıramın sonuna yaklaştım. Evet arkadaşlar, bakın buradaki noktaya son 32. ikili trabzanımı yaptım. Zincirimin kenarına tığımı battım. Kaydırma tekniğini örgümü birleştirdim. 2 tane zincir çekiyorum. Öncelikle örgümü göstereyim arkadaşlar. Bakın 4 farklı noktada artırma yapıyoruz. Bu şekilde.
Örneğimizi kurduk. İkinci sıramıza geçiyoruz. Bakın birleştirdiğim noktaya zincirimin dibine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Ortadaki boşluğa bir tane ikili trabzan. Bir zincir çekiyorum. Aynı boşluğa bir ikili trabzan. Bakın trabzanımızın tepe boşluğu burada. Buradaki noktaya trabzanımızın tepesine bir ikili trabzan, sıradaki trabzanın tepe boşluğuna bir ikili trabzan. Tek tek örüyoruz. Buradaki artırma noktasına kadar tek tek örmeye devam edelim. Evet, ikinci artırma noktama yaklaştım. Bakın arkadaşlar, ortadaki boşluğa bir tane ikili trabzan, bir zincir, aynı boşluğa bir tane ikili trabzan. Yine trabzanımızın tepe boşluğuna bir tane örüyoruz. Sıradakine geçiyorum, bir tane. Sıradaki trabzanımın tepe boşluğuna bir tane. İki tane artırma noktasına örgümüzü yaptık. Burada yaptığımız gibi diğer ikisini de aynı şekilde örelim. Evet arkadaşlar, ikinci sıramın sonuna yaklaştım. Son ikili trabzanımı yaptım. İpimi değiştireceğim. Birleştirmeden ipimi kesiyorum. İlk ördüğüm trabzanımın tepe boşluğunun arka tarafından tığımı taktım. İpimi arka tarafa çektim. Son ördüğüm trabzanımın arka kanadından, tek kanadından ipimi arka yöne çektim. İpimizi uygun noktalara gizleyelim. Bakın modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Farklı bir iple başlıyorum.
Hemen artırma noktasından değil, bir tık gerisinden başlıyorum. Bakın buraya ipimi sabitledim. 2 tane zincir çekiyorum. İpimi sabitledim noktaya ikili trabzan yapıyorum. Sıradaki trabzanımın tepe boşluğuna bir tane. Bu şekilde tek tek örüyoruz orta kısma kadar. Evet, orta kısma geldim. Bakın buradaki boşluğa bir tane ikili trabzan, bir zincir, aynı boşluğa bir ikili trabzan. Yine trabzanımızın tepe boşluğu, bakın buradaki noktaya bir ikili trabzan, sıradakine bir ikili trabzan. Bu şekilde buradaki artırma noktasına kadar tek tek örelim. Evet arkadaşlar, ikinci artırma noktama geldim. Bakın ortadaki boşluğa bir tane ikili trabzan, bir zincir, aynı noktaya bir ikili trabzan ve hemen dibindeki trabzanımızın tepe boşluğuna bir ikili trabzan. İki tane köşemizde yaptığımız gibi diğerlerinde de aynı şekilde artırmalarımızı yapalım. Üçüncü sıramızı tamamlayalım. Evet arkadaşlar, üçüncü sıramın sonuna geldim. Son ikili trabzanımı yaptım. Kaydırma tekniğiyle örgümü birleştiriyorum. Örgümüzün mantığı bu şekilde. İki zincir çekiyorum. Zincirimin dibine bir tane ikili trabzan. Bakın artırma köşesine kadar tek tek örüyorum. Tek tek ördüm. Ortadaki boşluğa bir tane ikili trabzan, bir zincir, aynı boşluğa bir ikili trabzan.
Ve trabzanımın tepe boşluğuna bir ikili trabzan, bu şekilde tek tek örüyoruz. Her köşede bu şekilde artırma yapıyoruz. Örgümüzün mantığı bu şekilde arkadaşlar. İstediğiniz sırada istediğiniz şekilde iplerinizin rengini değiştirebilirsiniz veya tek renk örebilirsiniz. 50 veya 60 santim uzunlukta boyunuzun ölçüsüne uygun bir şekilde örmeye devam edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, istediğim uzunluğa ulaşana kadar ördüm. Kaydırma tekniğiyle birleştirdim. Bakın bu şekilde. Son sıramızda farklı bir dokunuş yapacağız. 4 tane zincir çekiyorum. 4 tane zincirimi çektim. Sıramızda üçlü trabzan yapacağız. Tığıma 2 defa ipimi doladım. Zincirimin dibine üçlü trabzan yapıyorum. Bakın 1, 2, 3. Tekrar tığıma 2 defa ipimi doluyorum. Aynı noktaya ikinci üçlü trabzanımı yapıyorum. Zincirimizle birlikte 3 tane sayıyoruz. Bir tane zincir çekiyorum. Yine üçlü trabzan yapıyoruz. Aynı noktaya 3 tane üçlü trabzan yapıyoruz. 3 tane üçlü trabzan yaptım. Zincir çekmeden tığıma 2 defa ipimi doluyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane atlıyorum. 5. trabzanımın tepe boşluğuna aynı noktaya 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. 3 tane üçlü trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. Yine aynı noktaya 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Zincir çekmeden tığıma 2 defa ipimi doluyorum. 4 tane atlıyorum. 1, 2, 3, 4. 5. trabzanımın tepe boşluğuna 3 tane üçlü trabzan. Bir zincir, aynı noktaya 3 tane üçlü trabzan.
Son sıramızda bu şekilde örüyoruz. Sıramızı tamamlayalım, pançomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, pançomuzun yapımı bitti. Çok şık, gösterişli ve aynı zamanda sade bir panço oldu arkadaşlar. Tüm kıyafetlerinizin üzerine yakışacaktır. Alanım küçük olduğu için sizlere net gösteremiyorum. Short gösterimde daha net görebilirsiniz. Bugünlük videomun sonuna geldim. Unutmadan sizlerden küçük bir ricam olacak. Kanalıma abone olup büyümesine destek olursanız, beğendiyseniz beğeni butonuna dokunup küçük bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.